I know gold is not enough.
Hepinize tekrardan selam gençler. Bugün bomba gibi bir Gus videosuyla karşınızdayım. Tabii bomba gibi dediğime bakmayın. beş altı maçım olduğu için öyle çok, eee, uçuk uçuk hayaller <laughs> kurmayın videoda. Öncelikle onu söyleyeyim. Eee, Gus'un bu hesapta full kostümü var. Bu hesabı zaten yayınları izleyenler açıklama yapmıştım. DLive yayınları. Bu arada her gün yayındayız <laughs> gençler. İzlemeyi unutmayın. Bu aralar oyunda, eee, Wi-Fi'de M S olduğu için pek yayın açamıyorum ama düzel-, düzelteceklerdir. Büyük ihtimalle oyuna bir güncelleme geliyor. O yüzden olabilir. Onu düzelttiklerinde tekrar yayınlara devam edeceğiz gençler. Bu hesabı, e, benim eski hesabımı biliyorsunuz. Videoda, videonun bir tanesinde göstermiştim. E, bu hesaba yeni geçtik. Diğer hesabı takasladık bir hesapla. Biliyorsunuz diğer hesabımda Chang'e ve Kagura'yla, e, T R'ye girmemize çok az kalmıştı. Bu hesaba geçme nedenim de Farsa'nın, Change'in ve Selena'nın çark epik kostümleri bulunmasıydı. Biliyorsunuz yani böyle çark epiklerine hastayım. Özellikle Farsa'nınki falan muhteşem. Onunla da bir video çekebiliriz aslında. Şöyle beş girdiğimiz bir rank maçını videoya alabilirim. Şu an ranked atılmayacak kadar kötü oyundaki, e, M S durumu. Şu an mobil veride olduğum halde ilk girdiğimde altmış iken şu an kırka düştü. Bu da ister istemez, e, insanları hataya zorlayabiliyor gençler, M S değişikliği. O yüzden bu aralar zaten pek fazla rank kasanı görmüyorum. Herkes klasikte M S'in düzelmesini bekliyor. Burada Leslie'ye fokus attım. Arabayı da çok rahat kesebilirdik ama zaten onu da kesiyorum gençler. Ee, dediğim gibi çark epik kostümleriyle Selena, mesela Selena'yla da bir video çekebiliriz. Flash kostümü var. O yüzden bu hesaba geçtim ama içimde T R'ye girememek bir ukde kaldı. <laughs> Gerçekten Kagura'yla mesela bu hesapta hiç maç yok. Diğer hesabımda altı yüz maç vardı. O da beni birazcık üzdü diyebilirim gençler. Bunu da burada çok rahat bir şekilde çıkardık arkadaşlar. Kostümün efektleri muhteşem duruyor. Yani ben mesela Kof'la da oynadım Gus'ta. Kof da çok hoş gençler ama Legend'ın hani tabii Kof'ta da mesela üste dönüş var. Bunda da üste dönüş var ama Legend'lar bir tık daha böyle değerli gözüktüğü için birazcık daha ilgi odağı olabiliyor. Ama ben Gus'un Kof'unu daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Çünkü Gus Kof'ta dönüş falan hani adamın üzerine giderken falan çok güzel gidiyor. Yürüyüşü falan da çok hoşuma gitti. Burada mesela bu kostümden kaynaklı Gus daha böyle bir heybetli duruyor. Ama Kof kostümde daha bir kibar duruyor göze. Hani bir bayan olarak benim gerçekten göz zevkimi güzel etkiliyor, etkiliyor. Yani renk olarak mesela Kof böyle daha hoş duruyor. Ama Legend'ın da efektleri muhteşem diyebilirim. Gördüğünüz gibi zaten ses efektleri falan çok hoş. Kof buna biraz, e, buna bakılış biraz daha zarif bir kostüm olmuş diyebilirim.
Uçuşu falan çok güzel. Şöyle hareketler falan <laughs> yapayım sizin için videoda. Ee, sizin de hoşunuza gitsin, görün bütün şeylerini. Elim biraz hızlı değil. Dediğim gibi çok az bir maçım olduğu için gençler, e, pek bir hız beklemeyin ama yine de beş maça göre güzel oynadığımızı düşünüyorum. Zaten arkadaşlarımızın falan videosundan görerek oynadım. Yani ben de bir Gus oyuncusu değilim. Hatta önceki ilk hesabımda Gus'la Fanny'yi çok öğrenmek istiyordum. İkisine de epic kostüm almıştım. Yani Gus'a epic almıştım. Fanny'e de Lightborn almıştım öğrenmek için. Fanny'yi öğrendim ama Gus'u öğrenemedim gençler. Gus bana böyle daha bir zor geldi. İtemlerden bahsedecek olursak ormanda defans itemini tamamlıyorum. Ee, daha sonra bekleme süresi botunu alıyorum. Ondan sonra da şeyi çıkıyorum gençler. Burada Zesk. Ee, ultisini aldık, güzel. Ee, orman, ormanı tamamladıktan sonra ayakkabıya çıkıyorum. Bekleme süresi botunu tercih ediyorum. Ama siz isterseniz büyü nüfuzu botunu da tercih edebilirsiniz. Karşıda mesela Nata gibi hero'lar varsa armor botu, yani fiziksel savunma veren botu da tercih edebilirsiniz. Çok, e, yani ölmezsiniz en azından. Burada çok güzel killer alıyoruz. Ee, Angela'dan da bize güzel bir ulti geldi. Şeyden sonra, bottan sonra gençler kristal alıyorum genelde. Kutsal kristal. Sonra da felaket tellalına gidebiliyorum. Bu videoda da aynı o şekilde yaptığımızı göreceksiniz zaten. Güzel. Kagura da kaldı. Sıkıntı yok. Manamız yok. Bir base yapmamız lazım. Çok güzel ya. Silvanna da bu aralar çok meta. Bazen banlanıyor. Biz mesela ben uzun zamandır beş giremiyorum ama Silvanna genelde banlanıyor. Gençler bayağı bir O P ve güçlü. <laughs> Orada araba sıyırıp geçti. Çarpamadı biliyorsunuz. Arabada da bir nitro özelliği geldi arkadaşlar. Ona da çekeceğim en kısa zamanda videoyu. Ee, Silvanna'dan bahsediyordum. Silvanna tank olarak kullanılıyor şu an. Bayağı bir O P. Özellikle üst liglerde falan çok fazla tercih ediliyor. Benedetta da mesela banlanıyor genelde. Yeni bir hero çıktı. Biliyorsunuz, e, nasıl okunuyor bilmiyorum ama Y V E <laughs> ismi. Yve falandır büyük ihtimalle. E, o hero'yla da bir, e, video çektim. Onu da en kısa zamanda yüklemeyi düşünüyorum kanala. Büyük ihtimalle yarın yüklenmiş olur. Daha sonra istediğiniz bir video varsa bana söylerseniz arkadaşlar, gönül rahatlığıyla çekerim çok kolay bir şekilde.
Turtle'ımızı alacağız seri bir şekilde. Kristali de tamamladığımıza göre felaket tellalını alabiliriz. Bu arada kostüm gerçekten çok güzel değil mi? Yürüyüşü falan çok hoş yani. Hatta şey de yapabiliriz. Kof'la, e, karşılaştırma videosu da çekebilirim. Legend'ları ve Kof'ları mesela hangi hero'da atıyorum. Leslie'de Legend var. Kof yok sanırım değil mi? Böyle iki tane hem Legend'a hem Kof'a sahip olan hero'ları birbiri arasında karşılaştırabiliriz. Bu da bence güzel bir video olabilir. Bu arada bir de çark epikleriyle bir video serisi yapmayı düşünüyorum. Hangi çark epiğini istiyorsanız söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Leslie tuttu bu arada. Çok nice. O da ölebilir. Bıçakları topladık. Evet, o da öldü. Çok güzel. Turtle buff'ının da olmasından dolayı gayet iyi bir hasar attık. Angela da güzel slow attı. Bu arada araba yine bana çarpamadan yanımdan sıyırdı geçti. Az önce e, top lane'de de öyle bir sorun olmuştu. Gerçekten. Demek ki hakim olamıyor. Ben de oynamıştım, e, Johnson'ın yeni haliyle. <laughs> Çok hoştu gerçekten. Bıçakları toplama efekti de çok güzel. Bir de mesela ultiye bastıktan sonra böyle ileriye doğru atılmak için gidiyorsunuz ya, o da çok güzel. Burada bir evet, çok güzel. Leslie'yi tekledik. Burada W Zesk'in böceğinden çekerek Zesk'in, eee, böceğinin ölmesine neden olduk. Bu da çok iyiydi. Burada çok rahat bir şekilde Johnson'ı da W'muzla tekledik. Aldos'u da öldürerek güzel bir manyak attık gençler. Bir vahşi geliyor mu? Evet, vahşimizi de attık. Gus musun be? Yürü be kızım. <laughs> Rakip takım dayanamayıp sur verdi. Gerçekten çok eğlenceli bir maçtı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına, e, DLive linkimizi ve Instagram linkimi bırakıyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Yarın altı buçukta yeni video yayında olacak. Görüşmek üzere.